Geliyorum.
Öldü. Öbürü de burada, öbürü de burada.
Geldim geldim geldim.
Düştü mü?
Abi bir tane daha. Oy!
Helal be sana. Helal be.
Oy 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 oy.
Helal be. Helal be.
Yukarıdalar Alex, yukarıdalar.
Gördüm.
Birini aldım.
Helal be.
Of. Headshot. Oy, diğeri de öldü Alex.
Helal be.
Oy, one squad up, two squad wipe.
Oha, nasıl?
Easy.